Dün on dokuz bin sekiz yüz elli dokuz kişi daha koronaya yakalandı, yüz seksen yedi kişi ise hayatını kaybetti. Profesör Doktor Reşat Sipahi yeniden kapanma ihtimalini dile getirdi. Avrupa'da başlayan sokağa çıkma kısıtlamalarını hatırlatan Sipahi, Omikron'da sayılar artmaya devam ederse bizde de bir ay sonra kapanma olabilir ifadesini kullandı. Kur korumalı T L vadeli mevduat sisteminin detayları resmi gazetede yayımlandı. Uygulamadan sadece dövizini bozdurup sisteme dahil olan gerçek kişiler yararlanabilecek. üç, altı ve dokuz, üç, altı, dokuz ve on iki ay vadeli olacak hesaplardan vadesinden önce para çekenler garantiden yararlanamayacak. Oluşacak kur farkını ise Merkez Bankası ödeyecek. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati dövizdeki köpüğün alındığını söyledi. Ekonominin inanç işi olduğuna vurgu yapan Nebati, yeni sisteme talebi rakamları bırakın, gözlerimdeki ışığa bakın sözleriyle anlattı. Nebati, sıcak parayı sevmediklerini de kaydetti. Eski AK Parti Milletvekili Emin Şirin yeni sistemi hükümet icraatlarıyla yerli güveni tesis edemediği için ortaya devleti ve hazineyi koydu sözleriyle yorumladı. Dövizin düştüğü geceye dikkat çeken Şirin, umarım önceden haberi almış bazı uyanıklar da işlem yapmamıştır dedi. C H P lideri Kılıçdaroğlu açıklanan sistemi kumar olarak nitelendirdi. C H P lideri garibanın döviz sahibini fonladığı karanlık bir düzen getirdiler. Garibanın sırtından dolar garantili faizi teşvik ettiler ifadesini kullandı. Deva lideri Ali Babacan yeni sistemi tehlikeli bir oyun olarak değerlendirdi. Devlet kendi vatandaşından dolarla borçlanır mı diyen Babacan, bu nasıl yerlilik, millilik, çok onur kırıcı, ekonominin, düz, ekonominin düzelmesi mümkün değil şeklinde konuştu. Doğalgaz abonelik ücretiyle açma kapama bedellerine yüzde elli beş zam yapıldı. Öte yandan özel iletişim vergisi de yüzde otuz altı artırıldı. Son dönemde yüzde sekseni bulan artış görülen akaryakıtta büyük indirim bekleniyor. Bu gece yarısından geçerli olmak üzere benzin ve motorinde iki buçuk liraya yakın indirim yapılacağı dile getiriliyor. Öte yandan resmi gazetede yayımlanan karara göre akaryakıttaki Ö T V dövizdeki düşüş oranında artırılabilecek. Elektrik faturalarındaki yüzde ikilik T R T payı kaldırıldı. T R T iki bin yirmide elektrik payından bir milyar iki yüz milyon, bandrol ücretlerinden de iki milyar altı yüz milyon lira gelir elde etti.